Yıl iki bin, dünya yeni bin yıla umutla giriyordu. Ama o sabah milyonlarca insan e-posta kutusunda aynı mesajı gördü. I love you. Masum bir aşk mektubu gibi görünüyordu. Ama içindeki Love Letter for You dosyası bir virüsün ta kendisiydi. Filipinler'deki genç bir programcı Visual Basic ile yazdığı birkaç satır kodun bu kadar yayılacağını asla tahmin etmemişti. Kod açıldığında sistem dosyalarını değiştirdi, bilgisayardaki fotoğrafları sildi ve kendini herkese e-posta yoluyla gönderdi. Bir aşk sözü bir anda küresel bir felakete dönüştü. Bankalar, televizyon kanalları, hükümet sistemleri çöktü. Hasar on milyar doların üzerindeydi. Ama bu sadece maddi bir kriz değildi. İnsanlık dijital güven kavramını ilk kez sorgulamaya başladı. Çünkü o gün herkes aynı cümleyi gördü. I love you. Ama bu kez aşk değil, bir virüs konuşuyordu. Ve siber güvenlik dünyası duyguların bile artık kodla manipüle edilebileceğini anladı.